Arap tava iki yüz gram kuzu zırh kıyması, elli gram zırh çekilmiş kuyruk yağı, üç yüz gram kuzu eti, iki adet kuru soğan, iki adet sivri biber, bir adet kırmızı biber, on diş sarımsak, nane, kırmızı toz biber, karabiber, pul biber, tuz.
Afiyet olsun. Çok güzel bir Arap tava yapacağız.
Açtım.
Evet, çok teşekkür ederim. Rahat ettim. Önce bir şöyle soğanlı doğrayayım bunu.
Yine her zamanki gibi e, kendi etlerin ve hepsi çok taze, e, dün direkt e, kesilmiş ve getirmişsin.
Evet.
Bu kuzu etin neresi?
Evet.
Kuzunun neresi güzel?
Bu kuzu eti, bu kuzunun bonfilesi, sırtı, şu pirzolanın çıktığı yeri biz onu komple çıkartıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra, çünkü dediğim gibi yani o etin e, yumuşatmak için bir şey yapman gerekmiyor.
Tamam.
Zaten kendi yumuşaktır.
Yumuşak.
Çünkü hayvanın en az hareket ettiği sırt kısmı olduğu için etleri çok yumuşak oluyor.
Aynen öyle.
Onun için orada hiç şey yapmıyoruz.
Onun için böyle hava, tavanlara baka baka kesiyor. O.
O kıyma Adana kebabından yapıyoruz. Karıştıracağız ikisini.
Hı hı.
Etle bunu güzelce, bunları şu gördüklerini hepsini doğrayacağız. Güzelce avcarlayacağız.
Evet.
Sonra güzel tepsimize dizeceğiz.
Avcarlayacağız. Sizin oraların dili değil mi o?
Evet abi. Evet, avcarlayacağız bunları.
Avcarlamak. Neden Adana kebap bu kadar meşhur?
Ama Adana kebabı yani mesela dünyada bir tane kebap var. O da Adana kebabı. Yani bu Adana kebabını biz Adana Ticaret Odası'ndan beri bunun patentini alırken, yani şu mesela çoğu İstanbul'daki, Türkiye'deki çoğu restoranda git, e, patentini almamışsa ticaret odasından Adana ismini kullanamaz.
Hmm.
Bilmem ne kebabı diye bilmem ne kebabı ama Adana ismini o gidip ticaret odasından belge alması gerekiyor.
Hmm. Bu arada
Bunu artık tecili bizde.
bunu çıkaralım, unutmayalım. Çıkaracağız demiştik.
O tamamı çok güzel oldu. Şimdi şöyle bunu böyle dediğim gibi bu, bu Arap, Arap tava şöyle bunu yapalım.
Muhteşem.
Biberini de doğrayalım.
Artık diyorsun patentimiz var. Çok da iyi yapmışsınız.
Evet.
Ya ustalardan mı kaynaklanıyor? Ne, tarihini biliyor musun? Sizin bu Adana ustaların.
Mesela bu adı biz patentini alıp bir araştırma yaptık biz bunu. Yani e, dört yüz sene önce falan şeyden gelmiş. Yani Beyrut'tan gelme aslında bu Adana kebabı.
Hmm.
Yani ilk bu kebap Adana'da yapılmış. Mesela şalgamının da patentini almak istedik. Biz Adana olarak alamadık. Tarsus aldı. Çünkü ilk Tarsus'ta yapılmış.
Urfa mesela bir yarış vardır ya böyle Adana mı Urfa mı böyle bir.
Ama Urfa diye bir kebap yok ki yani. Adana bir, bir acılı kıyma vardır. Şunu bir şu, şu an acısızı Urfa diyorlar. E bu acısız kıyma.
He.
Bir acılı kıyma vardır, bir de acısız kıyma.
Ya acılıyı siz aldığınız için onları da acısız mı kalmış?
Yok, ikisi de bizim ya.
<laughs>
Acılı da bizim, acısız da bizim.
bir, bir tane buraya e, Urfalı usta getirsek mesela çok ciddi bir kapışma olur burada.
Yok, kesinlikle bir şey deme çünkü yani bir, bir acılı kıyma var. Urfa'nın ne özelliği var? Sadece acısız oldu. Başka bir şey yok ki onun.
Ne bileyim ya, böyle bir e, onu çözemiyorum. Ben araya girmek istemiyorum şu anda.
Yok, en güzeli işte bir tane Adana kebabımız var. Yetiyor zaten bütün dünyaya bedel yani.
Peki.
Onun için şey yok yani.
Bütün et de dahil hepsi çok küçük e, kıyılacak. Yine baharatlar kendi e, getirdiği Antep baharatları.
Evet. Evet, onlarla yapacağız.
Hepsi avcarlanıyor, fırına konuyor.
Evet.
Şimdi mangalı yaktı. Neydi öbür senin ustanın adı?
A- Abdullah Usta.
Abdullah Usta dokuz yaşında yanına gelmiş.
Evet.
E, sahip çıkmışsın, işi de öğretmişsin.
Ya işte bir ama akrabam.
Akraban mı?
Bu benim akrabam ama işte e, bir insan içinde olacak mesela. Ben, benim şu an mesela ben kimse diyemez ben ustasıyım. Yani benim bu işi öğrenmem için ustaya gerek yok. Bakarak öğrenirsin ki.
Doğru. Bence de aynı şekilde.
Yani bir işi almak istiyorsan alırsın. Kimse sana bir iş vermez.
Çok doğru.
Yani bir işin çırağı olmadan ustası olma şansın yok.
Evet.
Önce çırağı olacaksın, sonra ustası olursun.
Ee, hani beni de göz önüne alın. İlk zamanlarımı hatırlayanlar diyor ki Nursel soğan doğrayamıyordun diyorlar bana.
Şimdi
Şimdi gelen birçok insandan daha bile bildiğim oluyor.
oh ne güzel ya.
Tamamen seyretmeyle oluyor bu.
Seyretmeyle oluyor tabii. Yani bir insan almak istediğinde sonra alırsın zaten.
Evet.
Kimse sana bir şey öğretmez yani.
Şimdi diğer ustamız da e, mangalımızı yaktı.
Mangalı yakıyor.
Birazdan şov var.
Evet, mangal şov başlıyor biraz sonra. Önce şu tavaları yapalım. Şöyle bunları yaptık.
Günün fotoğrafları sizden gelenler oluyor. Şu anda ekrana geliyordur zaten. Her birinize teker teker teşekkür ediyorum gönderdiğiniz için. beş yüz elli üç yüz otuz iki kırk dört doksan dokuzdan direkt olarak bana fotoğraflarınızı, videolarınızı, eğer bugün e, yaptığınız şeyler olursa fotoğraflarını gönderin lütfen.
Şunu Arap tavanın bütün malzemeleri hazır oldu.
iki yüz ellişer gram sanki böyle etlerinden var. Ha?
iki yüz elli gram etimiz olsun.
Bu e, kebaplık.
Bu, bu normal kıyma kebabını.
E, e, bıçak arası mı yaptın, makineden mi çektin?
Bunun yarısı bıçak kıyması, yarısı makine. Şimdi herkes genelde diyor ki ben bütün eti zırhta makine elde çekemem, yalan oluyor, öyle bir şey yok. Çünkü hepsini elde çekemem.
Çekemezsin.
Ya öyle bir şansın yok.
Hmm.
Çünkü yumuşak yerlerini çekersin. Mesela kaslı olan yerleri, sinirli olan yerleri nasıl elde çekeceksin onları? Makine atmak zorunda. Ama yumuşak yerleri, kaburga aralarını, but kısımlarını falan elde çekersin.
Doğru söylüyorsun.
Bir de kuyruk yani elde çekersin.
Tamam.
Diğer hepsini şey yaparsın.
Şimdi hepsini birbirine karıştırıyorsun.
Şimdi hepsini şöyle buraya bunu koyduk buraya ablacığım şöyle. Samsağı da var içinde. Sonra bu eti de aldık bunun içine.
Şöyle.
Mesela bunun bir e, ezberi yoktur herhalde. Sırası falan ya da karışır mı karışmaz mı?
Yok yok, sırası yok. Yok.
Hepsi senin kendi e, icat ettiğin.
Evet. Evet, kendi icat ettiğim şeyler bunlar. Bu Arap tava ama çok çok lezzetli bir yemektir bu. Yani bunu güzelce.
Adana'da çok Arap var değil mi?
Adana, Adana yerlileri, asıl bu işi ustaları Adana'nın yerli Arapları.
Evet.
Yani kebabı dünyaya tanıtanlar bizim ustalarımız onlar mesela. Biz de onlardan öğrendik.
Bence de.
Adana'nın yerlileri. Ama sonradan işte Mardinler geldi. Şu an çok enteresan bir şey var. Kebapçıların yüzde doksan dokuzu Mardinli.
Allah Allah.
Bak yüzde doksan dokuzu Mardinli.
Neden? Ne yapıyor Adanalılar?
Çünkü niye? Adana, çünkü Adana'da doğu şey, e, güneyin en ucuz memleket olduğu için genelde insanlar doğudan oraya göç ederken genelde Adana'ya geliyorlar.
Hı hı.
Orada da çocukları, her evde de on çocuk olduğuna göre herkes bir şeyler yapıyor. Mesela midyeyi kim yapıyor? Mardin'de deniz mi var? Midye satanlar hepsi Mardin'de.
<laughs> Bilmiyordum ya şu anda çok. Ben şey dedim hani böyle deniz olan bir yer söyleyeceğim.
Öyle değil mi? Bak, yok, bütün Türkiye'deki en meşhur midyeci Mardin'de.
Allah Allah. Mardin'in nüfusu mu çok yani bütün yemeğe mi?
Türkiye'nin en meşhur kebapçısı da Mardinli.
Helal olsun ne diyeyim yani.
Evet.
Helal olsun onlara.
Bence de helal olsun. Çok çalışkanlar Mardinler ama.
Evet bence de.
Bak şimdi bunu güzelce ne yoğuruyoruz.
Yağ koymuyorsun. Zaten et yağlı.
Et, etin kuyruk yağı var, gerek yok ona. O yağ ona yeter.
Böyle kebaplarda kuyruk yağı sanırım olmazsa olmaz. Değil mi?
Bu da kuyruk yağı zaten bak, etin ne olursa olsun en bu kebabın yüzde doksan dokuz en iyi kuyruk yağı olması lazım.
İlla böyle bir yüz gram, iki yüz gram. Evet.
Yani biz buna şey deriz, e, şerbetli kuyruk yağı, taze kuyruk yağı.
Hı hı.
Yani onu elde kıydığı zaman küncü gibi oluyor yani böyle.
Evet.
Susam gibi oluyor. Küncü diyoruz biz ona. Siz susam diyorsunuz.
Küncüyü de biliyorum. Akıtlı küncü diye bir tatlınız var sizin.
Evet.
Evet. Az mı oldu?
Adana çok.
Tepsimiz büyük mü kaldı?
Yok, yok, yeter, çok güzel.
İyi mi?
Güzel güzel. Güzel, sonra rahat pişsin.
Tamam.
Şimdi de böyle yaptıktan sonra atacağız fırına. Nursel'cim şöylece ellerinizden öper. İş verirken biz böyle ellerinizden öper deriz.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Evet. Arap tavamızın da tarifini bir daha izleyelim.
Bundan sonra nereye gideceğiz? <laughs> Mangala gideceğiz.
<laughs> Mangala geçeceğiz.
<laughs> Evet.
Haydi bakalım.